Asla yorulmazlar. Türk gençliği amaca, bizim yüksek ülkümüze durmadan, yorulmadan yürüyecektir. Mustafa Kemal Atatürk. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, protokolün kıymetli üyeleri, değerli misafirlerimiz. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı münasebetiyle hazırlanan çelenk sunma törenine hoş geldiniz. Çelenk sunma törenini arz ediyorum. Çelenklerin sunulması, saygı duruşunun ardından İstiklal Marşımızın okunması, kapanış. Kaymakamlık makamı çelengi sunulacaktır. Arz ederim. Belediye Başkanlığı çelengi sunulacaktır. Arz ederim. Gençliği yetiştiriniz. Onlara bilim ve kültürün olumlu fikirlerini veriniz. Geleceğin aydınlığına onlarla kavuşacaksınız. Özgür fikirler uygulamaya geçtiği zaman Türk milleti yükselecektir. Mustafa Kemal Atatürk. Sizleri cennet vatanımızı bizlere emanet eden Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşlarının, ebediyete irtihal etmiş Türk büyüklerinin, aziz şehitlerimizin ve gazilerimizin manevi huzurlarında beden eğitimi öğretmeni Bilal Eli Eyüoğlu komutasında bir dakikalık saygı duruşuna, ardından müzik öğretmeni Sinan Çevikoğlu yönetiminde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı için hazır ol. Dikkat!